Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hünkar beğendi yapacağım inşallah akşam yemeğini. Onun için şimdi patlıcanlarımı közlüyorum. Dedim közlerken göstereyim. İsterseniz fırına da atabilirsiniz arkadaşlar. Benim böyle bir közmatiğim var, aparatım var. Nereden aldığımı da söyleyeyim. Daha önce Manavgat'ta yaşıyorduk. Manavgat'ta yaşarken 3,5 liraya almıştım arkadaşlar. Şimdi Trendyol'da hepsi burada da falan bulabilirsiniz. Ya da böyle ucuzlukçularda da bulabilirsiniz. Şimdi 3,5 liraya bulabileceğinizi düşünmüyorum ama. Çünkü artık o devir bitti maalesef. Böyle şimdi közleyeceğim arkadaşlar. Patlıcanlarımı közleyip soyacağım. Önce beğendisini hazırlayacağım. Sonra etimi doğrayıp etimi kavuracağım arkadaşlar. Şimdi beğendinin önce kavurmasını yapacağım arkadaşlar. Etini pişireceğim. Düdüklümü koydum ocağa. Bakın etim için neler var. Şöyle göstereyim inşallah. Yarım kilo etim. Kuşbaşı doğradım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuşbaşı doğradım. Bir boy, büyük boy domatesim. Orta boy soğanım. Bir diş sarımsağım. Bir tepeleme kaşık salçam var. Şurada da baharatlarım var arkadaşlar. Böyle bakalım. Tuzum, kekiğim, kimyonum, karabiberim ve pul biberim. Yağımı da ekleyeceğim şimdi arkadaşlar şeyi. Düdüklüme koyacağım inşallah. Önce etimi ekleyeceğim arkadaşlar. Yağım biraz kızsın. Etim kavrulsun, suyunu salsın. Sonra diğer soğanını, domatesini koyacağım sırasıyla inşallah. Evet canlar, etimi koydum. Etim şöyle biraz kavrulana kadar kavuracağım. Şu rengini atıp pişmiş renk alana kadar, bozlaşana kadar kavuracağım inşallah. Sonra soğanımı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, etim suyunu saldı. Şimdi soğanını ekleyeceğim birlikte kavrulmaları için. Soğanımı ekliyorum arkadaşlar şu an. Şöyle. Bir orta boy soğan ve sarımsak demiştim. Şimdi birlikte biraz daha kavrulsunlar inşallah. Düdüklüyü kapatmadan önce eti biraz kavurmak etin daha çabuk pişmesini sağlıyor arkadaşlar. Ve daha yumuşak olmasını sağlıyor. Bu aklınızda bulunsun. Salçamı ekliyorum arkadaşlar. Şöyle.
Güzelce karıştırıyorum. Salçam kavrulunca domatesimi, baharatlarımı ekleyip düdüklüme 4 su bardağı su ekleyip kapatacağım arkadaşlar. Suyum da şu an kettle'da kaynadı. Kaynamış sıcak su ekleyeceğim. Kavrulmaya devam etsin. Etim kavruldu. Şimdi domatesimi ekliyorum. Salça kavruldu. Salçanın kokusu çıktı. Domatesi ekledim. Ardından tuz, karabiber, kekik ve kimyonumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. 4 su bardağı su. Evet, 4 su bardağı suyumu da ekledim. Şimdi etim suyunu çekip lokum kıvamına gelene kadar pişirmeye bırakıyorum. Düdüklünün basınç ayarı evet 2'de şu an. Ocağın da altını full açtım. Bitti arkadaşlar. Şu an kendisi etimiz pişiyor. Beğendisini hazırlamaya geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an beğendimi hazırlamaya geçeceğim. Beğendim için 5-6 tane közlenmiş patlıcanım soydum, hazırladım. 1 su bardağı suyum, 1 su bardağı sütüm, 4 yemek kaşığı unum, 1 kase kaşarım ve 1 yemek kaşığından biraz fazla margarinim var. Ben margarin kullanacağım çünkü tereyağım bitmiş. Siz tereyağı kullanın arkadaşlar, evinizde tereyağı varsa. Öncelikle margarinimi tencereme alıyorum. Tenceremin altını açayım. Tereyağı mı diyeyim ben? Siz tereyağı anlayın arkadaşlar. <laughs> Tencereme aldım. Arkasından birlikte erisinler diye unumu ekliyorum. Birlikte kavurmaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unum kavruldu, kokusu çıktı. Şimdi patlıcanlarımı ekleyeceğim. Patlıcanlarımı ekledim. 1-2 dakika kavuracağım bu şekilde unla birlikte. Sonra sütünü ve suyunu ilave edeceğim inşallah. Patlıcanla biraz kavrulduğunla birlikte arkadaşlar. Şimdi sütünü, bismillah, hemen bir karıştırayım.
Bunlar soğuk koyuyorum arkadaşlar. Sütünü de suyunu da. Çünkü ilk yaptığınız yemekler ilk su soğuk olursa yemeğin tadını alarak pişmesini sağlar. Suyum da soğuk. Ama etime sıcak su eklemiştim. Bakın çünkü etimi önden kavurmuştum ve suyunu çekmesi gerekiyor inşallah. Bunu da ekledim. Şimdi bir tuz atacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdım. Ve pişmeye bırakıyorum bu şekilde. Kıvam alana kadar pişecek inşallah. Arkadaşlar beğendim, pişti. Kaşarını ekledim piştikten sonra ocağın altını kapatınca. Burada etim de pişti. Biraz sulu oldu yalnız ama güzel oldu. Yine de lezzeti falan lokum lokum. Şimdi tabağa servis edeceğim. Evet arkadaşlar, hünkar beğendim. Hazır. Bu şekilde gayet güzel, lezzetli oldu. Üzerine bir tutam da maydanoz koydum. Böyle doğranmış maydanoz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.